Selam arkadaşlar. Bu videoda Amazon'da ürün satacağız ve doğrudan markadan ürünü tedarik etmek istiyoruz. Bu nasıl olabilir? Doğru bakış açısı nedir? Detaylar nedir? Neye ihtiyacımız var? Bilgi konusunda zengin bir içerik olacak. O halde başlayalım. Gerekenleri sıraladım. Birazdan madde madde gideceğiz. İlk maddemiz arkadaşlar şirket. Şimdi doğrudan markadan ürün tedarik neden etmek isteriz arkadaşlar? Öncelikle tabii ki de en uygun şekilde ürünü almak için. Çünkü toptancı da distribütörler doğal olarak kendileri de bir kazanç elde etmesi için ürünlere kar koyuyorlar. Biz de ürünleri alıyorken doğal olaraktan belki de %10, %20 daha fazla vermiş oluruz toptancı ve distribütörlerden aldığımız zaman. Doğrudan markadan aldığımız zaman en uygun şekilde almış oluruz ürünü. En güvenli şekilde almış oluruz. Ve bu iş ilişkileri büyüdüğü zaman da çok güzel yatırımlarla aslında işimizi büyütebiliriz. Markaların bizi ciddiye alması için de ilk maddemizde bölüm 1'de şirket, aslında şirket üzerine konuşacağız. Amazon'da Türkiye'den ürün tedariği, yani retail arbitraj, elimizin değerek ürün tedariği, online arbitrajda, yani Amazon sürecinizi şirketsiz bir şekilde başlayabilirsiniz. Benim zaten hep anlattığım burada yapılabilir ve sürdürülebilir level olarak ben ikiye ayırıyorum arkadaşlar. Siz yapılabilir kısmında minimum maliyetle, minimum riskle doğru şekilde öğrenerek yapacaksınız ki o yapılabilir ateşiyle sürdürülebilir level'ına geçmek isteyin. Yani Amazon'da hiç satış yapmamış birisi doğrudan o marka bürokrasi kısmı hem gözünü korkutacaktır hem ne yapacağını bilmeyecektir. Şirket kısmını ben ilk satışlarınızdan sonra yapmanızı öneriyorum arkadaşlar. İlk başta şart değil. Doğrudan markadan ürün tedarik ediyorken ama tabii ki de şart. O yüzden ilk başta siz yapın. O heyecanınız gitsin, korkunuz gitsin, süreci görün. Gerekirse ilk ürününüzü yollayın arkadaşlar. Bir tane ürün yollayın Türkiye'den. Tabii ki de lojistikten dolayı kurtarmayacak ama en azından kafanızdaki teoriyi uygulamaya dökecek ürün olsun o. O sizin öğretmeniniz olsun o ürün. Alın, yollayın, paketleyin. Amazon'da nasıl oluyor, panel nasıl oluyor? Bir tane zararlı ürün yollayabilirsiniz mesela öğrenmek için. Teoriyi uygulamaya dökmek için, korkuyu yenmek için. Bölüm 2 arkadaşlar web sitesi. Ben şimdi size kendi kurduğum web sitesini açacağım. Burada doğrudan şeffaf bir video olacak bu. Kafanızdaki tüm karanlığı almak için yapıyorum bu videoyu. Korkmayın diye yapıyorum. Adım atabilin diye yapıyorum açıkçası. Benim kendi kurmuş olduğum web sitesini şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Web sitesinin logosuna kadar canım sıkıldı. Kendim uğraştım açıkçası. Sitenin kendisinde bir onlukta bir hizmet aldım. Birine yaptırdım. Çok güzel oldu. Ben siteyi sevdim. Web sitesi olduğu zaman da daha kurumsal gözüküyoruz arkadaşlar. Web sitesi bu işin markalarla kontakta biraz askerisi gibi, yani gerekiyor. Minimumda bu web sitesine bizim ihtiyacımız var. Demirbaş olarak tabiri caizse. Web sitemiz olduğu zaman da hem kurumsal mail alma kısmına geçebiliyoruz. Hem de bakın benim sitem burası. İşte Ürünler burada gibi gibi. Bu şekilde bir web sitesi yaptım arkadaşlar. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Markalar iletişimde web sitesi de güzel bir puandır arkadaşlar. Lokasyon. Şimdi şu da çok önemli arkadaşlar. Ben zaten birazdan attığım maili de göstereceğim size de. Markalara mail atıyorken Amerika'daki bir markayla anlaşacağımız zaman ben iki tane lokasyon belirtiyorum. Ki bu kültürü, bu işi bildiğimi anlasın. Çünkü Amerika'da biliyorsunuz biraz daha garaj depo kültürü olabiliyor ticarette. Daha böyle minik ticaretlerde. Ben de o yüzden lokasyonu şu şekilde markalara mail atıyorum. Bakın diyorum, benim şirketimin bulunduğu adres burası. Benim ara depo adresim de burası ve ben buraya tır dahi çekebiliyorum. Yani o tarz bir imkan var. Forkliftler var burada. Bu imkanı, bu ticareti sağlayabiliyorum. Bu da markalar tarafından şöyle anlaşılıyor arkadaşlar. Aa evet, bu adam bu kültüre sahip. Bu garajdan yapan herhangi bir ufak bir satıcı değil. Bu adamın şirket adresi var, depo adresi de var. Hatta birden fazla depo adresi de yazabilirsiniz arkadaşlar. Anlaştığınız depolar vardır. Onları mesela gösterirsiniz. Ona göre de farklı şeyler yapılabilir yani tabii ki de. Mesela ben burada kendi depo adresimi yazdım. Böyle olunca da marka diyor ki bu adam kültüre hakim, bizi yormaz. Büyük alımlar da yapabilir. Bak tırla da alabiliyormuş. Forkliftleri de varmış. Tırda yanaşabiliyormuş. Bu adam büyük balık ya. Ben sevdim. Dur bakalım bir ciddiye alalım şunu deme şeklinde biraz daha puan yazıyor açıkçası arkadaşlar hazneye. Tabii ki de buradaki attığımız mail taslağı da çok önemli. Ben çok güzel bir mail taslağı ayarladım. Onu da göstereceğim. Şimdi bölüm 3'te lokasyon dedik arkadaşlar. Onu da bahsettim. Bölüm 4'te de mail. Şimdi bir girişimci olaraktan sizin asla korkmamanız lazım ve şunu bilmeniz gerekiyor. Her şeyi bilmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Biz de her şeyi bilmek zorundaymışız gibi. O mükemmeliyetçi kelimesini ben aslında hiç sevmiyorum. Ben de onlardan biriydim. Bence mükemmeliyetçilik diye bir şey yok. Özgüvensizlik diye bir şey var. O kelimeyi sadece kibarlaştırıyoruz bence. Oradaki özgüvensizlik de aman şey olsun, mükemmel olsun, aman eksik olmasın, rezil olmayayım, şey olmayayım. Hayır, rezil olun ya ilk işinizde. Olun arkadaşlar ilk işinizde rezil. Bence denememek rezillik açıkçası. Denememek, hiç bilgi sahibi olmadan havadan duyduğu bir fikri benimseyip eyleme geçmemek bence rezillik. Mail anlamında neden şimdi bu cümleleri kurdum? Mail anlamında da arkadaşlar benim İngilizcem ana dil seviyesinde değil. Lakin bakın benim durdurmuş mu beni? Beni durdurmadı. Ben onu bilmek zorunda değilim. Ama bu işte ona ihtiyacım olduğunu biliyorum. Demek ki onu çevrem sayesinde bir şekilde ayarlayabilirim. Ben adım atayım, gerisi gelir. Ben adım atayım, mail de yazdırabilirim. Gerek parayla gerek çevremde yazdırabilirim. Zaten ben birazdan göstereceğim maili de kendim Google çeviriyle tabii ki de yapmadım. Çünkü biliyorsunuz Amerika İngilizce, daha doğrusu İngilizce'de hani Türkçe'den İngilizce çevirdiğimiz zaman Business dili biraz daha farklı olabiliyor. Böyle daha kibar, daha ciddi kelimeler olabiliyor. Doğrudan çeviride o çıkmıyor çünkü. Ben bir onluktan para verdim yine. Bir onluktaki arkadaşlar var. Hem Türk arkadaşlara da istihdam sağlamış oluyoruz aslında. Bir iş yapıyorken o da el atmış oluyor. O da tuz olmuş oluyor çorbada. Verdim. Önce maili kendim yazdım tabii ki. Türkçe olaraktan kendim bir insanı nasıl etkilemem gerekiyorsa, bir markayı nasıl etkilemem gerekiyorsa maili kendim 3 paragrafa ayıraraktan giriş, giriş gelişme sonuç olaraktan kendim Türkçesini yazdım arkadaşlar. Sonra mail taslağını gittim bir onluktaki arkadaşa ulaştım. Dedim bunu business diline çevirebilir misin? Bir onlukta da puan olaraktan iyi insanlar vardı. Oradan o arkadaşa ulaştım, attım. Sonrasında gelen maili de tabii ki de hani arkadaşı tam anlamıyla tanımadığım için ben de gelen maili Amerika'da yaşayan bir arkadaşıma dedim bu mail taslağı doğru mudur? O da doğru dedikten sonra tamam dedim açıkçası. Sonra çok güzel bir mail atmış oldum. Burada mail taslağını görüyorsunuz şimdi. Bu mail taslağı çok güzel arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Bakın ben buyum deyip kendimizi tanıtıyoruz. Ben şunu şunu yapmak istiyorum. Sizin politikalarınızı okudum. Sizinle ilerlemek istersek şu şekilde ilerlemek isterim. Ben bu işe hakimim. Amazon'u da biliyorum. Ticareti de biliyorum. Adresim de var. Farklı farklı lokasyonlarım da var. Sizinle telefonla da konuşabilirim, mailde de konuşabilirim. Bakın ben Onur olarak hala telefonda konuşamam. Ama o adıma geldiğim zaman insanoğlu zorunda kalınca adım atar. Marka dediği an tamam ya onaylıyorum ama bir gelin telefonla konuşalım dediği an hop ben ne yapacağım? Direkt yine birini bulacağım. Çünkü markayla artık son kıvama gelmiş. Diyeceğim benim yerime satış müdürü olarak girebilir misin? Kendini de zaten ona göre tanıtırsın şeklinde. Bakın her zaman çözüm üretiyorum. Ben arkamı dönüp gidebilirdim. Ya marka telefonla konuşalım derse ne yapacağım? İngilizcem ana dil seviyesinde değil, yapamayacağım. O zaman bu iş olmayacak. Tamam ben normal sıradan sıkıcı hayatıma geri döneyim <laughs> diyebilirdim arkadaşlar. Burada niye uzun uzun anlatıyorum biliyor musunuz? Bu tarz cümleler kuruyorum kendi empatimle. Eskiden ben de öyle düşünüyordum sadece. Onu anlatmaya çalışıyorum. Burada olay Amazon, eBay, Shopify vesaire değil. Roket bilimi değil bu. Burada önemli olan bu bakış açısı. Dert bulucu değil, çözüm bulucu bakış açısıyla giderseniz hangi iş modelini istiyorsanız isteyin. Yaparsınız arkadaşlar. Kiminiz bir ayda yapar, kiminiz 2 ayda, kiminiz doğru eğitim alır bir haftada yapar gibi gibi. Mailde çok güzel bir mail yazdım. Ve zaten gelen dönüşleri de göstereyim size. Olumlu dönüşler geldi. Burada bir markadan olumlu dönüş geldi. Ben hatta hani sırf bu video için bu markanın datalarını da göstereceğim size. Markayla onaylanmama rağmen göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz YouTube'da bir ürünü ya da markayı gösterdiğin zaman artık onun pek bir değeri kalmıyor tabii ki de. Buradan hani ona da bakabilirsiniz. Mail kısmı da bu şekildeydi. Şimdi arkadaşlar iletişim kısmında çok kısa özet geçeyim. Fark ettiyseniz ben maili gidip Böyle onurcoktur@gmail.com, yahoo.com, hotmail.com'dan atmadım. Doğru ve etkili iletişim için kurumsal mail adresiyle attım. Web sitesi açınca çok kolay bir şekilde onu da sağlıyor insanlar size, yani hizmet aldığınız kişiler. Kurumsal bir mail adresiyle birlikte kendi mail taslağımı kendim çok basit bu videoda göstereyim size. Mail imzasıyla birlikte bu şekilde maili attığım zaman direkt kurumsal maille kesinlikle çok daha fazla ciddiye alınıyorsunuz. Kesinlikle markalarla iletişimde şirket ne kadar gerekliyse bu tarz bir kurumsal dilde hem mail anlamında hem mailin gittiği noktada kesinlikle gerekiyor arkadaşlar. Doğru iletişim. Arama ile ilgili bir adım gerekirse hemen birini ayarlayıp arattırabilirim. Öyle bir korkum yok. Çok güzel bir iletişim kurmuş oluyorum burada. Politikanızı okudum. Her şeyi biliyorum. İlk alımımız adet olaraktan bu kadar olabilir. Depoyu buraya çekebiliriz. Biz müşterinize doğrudan hızlı bir şekilde Amazon sayesinde ürünlerinizi yollamak istiyoruz. Amazon kısmına hakimiz. Bu iletişim dili çok önemli. Biri özenmeden işte ürün listesini atın yazıyor tek satır. Diğeri @gmail'den ulaşıyor gibi gibi. Aradan sıyrılın, fark yaratın. Bu YouTube kanalındaysanız arkadaşlar her zaman farklı pencereleri size açmaya çalışıyorum zaten. Bakın diye, görün diye. Bu da kurumsal iletişim diliydi aslında. Bölüm 6. Marka bilinci. Marka nedir bu marka? Hangi marka iletişime geçeceğim? Markaları nasıl bulacağım? Bana ürün verecekler mi? Ben kimim ki? Tarzı sorularınız elbette olabilir. Şimdi buraya bunu çok fazla sığdıramam arkadaşlar. Çünkü ben sırf marka ile ilgili ustalık sınıfında bile çok ciddi detaylara kadar iniyorum. Marka kısmında size söylemem gereken kısım şu, doğru bakış açısı şu. Kendinizin farkında olun, markanın farkında olun. Bu nedir? Ben eskiden bu işe ilk başladığımda Onur olaraktan bir İngiltere şirketimle birlikte örnek veriyorum Rotring'lere mail atıyordum. Rotring olsun, işte Nivea olsun, Avrupa kısmındaki aklıma gelen ürünleri söylüyorum şu an. Onur olaraktan ben bir şirket açmışım, tamam. Okey, gayet güzel. Ama ben o tarz büyük bir markayla nasıl anlaşabilirim arkadaşlar? Rotring ya da bir Nivea'nın bürokrasisiyle, onun bütçesinin alım maliyetiyle, yani ilk başlayacak bir insanı düşünsenize işte şu kadarlık alacaksınız minimum adet ya da minimum order quantity veriyorlar işte. Ben Onur olarak Nivea ve Rotring'de iletişim tabii ki de kurdum ama bana dönmediler. Sonrasında şöyle düşünmeye başladım. O zaman benim şu markalara yoğunlaşmam gerekiyor. Amazon anlamında rağbet gören, Amazon müşterileri tarafından ürünleri satılan marka ama globalleşmemiş markalar arkadaşlar. Bürokrasisi zor olmayan niş markaları bulmanız gerekiyor. Niş markaları bulduğunuz zaman bu markalar hem çok fazla mail gelmediği için biraz daha böyle işlere, iş ortaklıklarına açıklar. Hem global dilde bir artık çok büyük bir firma olmadıkları için bürokrasi çok daha kolay oluyor. Hem de minimum order'lar 300 dolar, 500 dolar, 1000 dolar bile yapabiliyorsunuz. Bakın ben Chefcraft'la anlaştım mesela. Bana 300 dolar, 500 dolar, 1000 dolar. Yani minimum order'lar da çok iyiydi. Amazon'a yeni başlayacak bir insan için bile aslında o sermayede markayla doğrudan anlaşabileceğiniz bir marka bu. Tabii bu videodan sonra ne kadar değeri kalacak artık markanın bilmiyorum ama Bana direkt listeyi de verdiler mesela. Çünkü niş marka bulmuştum ben arkadaşlar. Bu bir niş markaydı. Çok global bir marka değildi. Çok büyük bir marka değildi. Bakın gayet ne kadar yani şartları çok çok güzel yani. Güllük gülistanlık diyeyim artık. Bu videoyu da size canlı canlı her şeyi gösteriyorum. Korkunuz bitsin artık, başlayın diye gösteriyorum açıkçası. Bakın ben bir markayla Türkiye'de yaşayaraktan Amerika'da kurduğum firmayla bir markayla irtibat kurup İngilizce bilmeden, ana dil seviyesinde İngilizce bilmeden bunu kurup yapabiliyorum. Sen de yapabilirsin. Onu size anlatmaya çalışıyorum. Bölüm 7 sermaye arkadaşlar. Herkesin genelde kafasının çok karışık olduğu. Ben de bizzat yeni başlayan insanlarla bazen telefonda konuştuğumda bu sermaye kelimesini çok duyarım. Şimdi sermayede arkadaşlar paraya ihtiyacınız yok. <laughs> Bu ne demek paraya ihtiyacınız yok? Şimdi arkadaşlar çevrenizdeki insanlar, akrabalarınız, aileniz ya da arkadaşlarınız, artık çevrenizi bilemeyeceğim ama ben Amazon'a başlıyorum dediğiniz zaman size yatırımcı olmazlar. Size ha başla bakalım. Gerçek mi o işler? Ya ben geçen Ahmet'in oğlu Veli'yi duydum. Şöyle şöyle olmuş der mesela. Size yatırımcı olmazlar. Sizi çok ciddiye almazlar. Ama siz ilk satışlarınızı yaptıktan sonra bakın ben bu ürünü aldım. Buradan aldım. TL ile aldım ya da yurt dışında. Online arbitraj şirketiyle başlayabilirsiniz. Aldım, sattım. Bak bana bu kadar para geldi. Hesabıma dolar yattı, pound yattı, euro yattı dediğiniz zaman o gözler parlar. Bize de anlat nasıl yapacağız. İşte o zaman yatırımcı olurlar arkadaşlar. Ben 2000 lirayla başlamıştım bu işe. 2,5-3 bin lirayla başlamıştım. Yaklaşık 3 yıl önceydi. Para hiçbir zaman gözümde büyümedi. Ben öğrenmeyi çok daha hedefe koydum. İlk hedefe koydum. Sonrasında çok büyük firmalardan olsun, bireylerden olsun çok ciddi sermaye teklifleri geldi. İşte Amazon kısmımızı yönet gibi gibi. Yani demek istediğim, işi bilen bir insanın paraya da ihtiyacı yok arkadaşlar. Hiç 1 lira yatırmadan sermayeleri yönetebilirsiniz. Sizin ilk yapmanız gereken yapılabiliri görmeniz. Yapılabilir de bakın nedir biliyor musunuz? O size anlattığım bir ürün var ya, karına değil bakın. Sadece süreci gördüğünüz bir ürün vardı ya. İşte onu sattığınızda yapılabilir ateşi gelecek size. Ya da ilk 500 dolarınızla başladığınız zaman o 500 doların karşılığı belki 200 dolar kar gelecek. Belki 100 dolar, belki 50 dolar kar gelecek. Ama yaptığınızı gördükten sonra o sürdürülebilir level'ına gerekirse kendiniz gidip part time da çalışırsınız. Bakın bir ateş olur. İnsan sadece para için çalıştığı zaman bir ateş olmaz. Şöyle hayal edelim. Ben Amazon'da ilk satışlarımı yapmışım. Sermaye bulamıyorum. Ne yazık ki çevremde de yok, örnek veriyorum. Markalarla böyle mailleştim. Markalar döndü işte minimum order 500 dolar, 1000 dolar gibi. Ben o işi öyle bir görürüm ki gidip part time herhangi bir iş yapıp da para kazanıp yine oraya yatırırım arkadaşlar. Yani her şey mümkün. Bu videoda olabildiğince size ne kadar mümkün olduğunu ve benim de nereden başladığımı görün diye istiyorum. Hatta ben Instagram'da en saçma içeriğime kadar kaldırmadım. Nereden geldiğimi görün istiyorum arkadaşlar. Sizden bir farkımın olmadığını görün istiyorum. Belki sizden daha da aşağıda başladığımı görün istiyorum.
O yüzden sermayeyi gözünüzde büyütmeyin. Bilgiye ihtiyacınız var. Bilgi sahibi olunca cesaretiniz olacak. İnsan bilmediği şeyden korkar. Cesaretiniz olunca da aksiyon alabileceksiniz. Aksiyon olunca da ilk satışlar gelecek. İlk satışlar gelince de sermayeyi bulabileceksiniz arkadaşlar. Bu böyledir. Sermayeniz varsa da doğru eğitim aldıktan sonra ilk aksiyonunuzu yine minimal yapın, küçük yapın. Ezbere olmasın, ne kadar güzel bir eğitim almış olsanız yine de sizin ticaretiniz sonuçta. Sonrasında da işinizi çok çok rahatlıkla büyütürsünüz. İşin en büyük kısmında markalarla anlaşmaktır. Çünkü en karlısı, en güvenlisidir ve daha oturaklıdır. Tabii ki online arbitraj da yapılabilir. Ek gelir ana meslek olaraktan düzenli de yapılabilir. Biz eğitimde anlatıyoruz. Bize hazır ürünler geliyor. Onları siz nasıl o hizmetlere katılabilirsiniz? O hazır ürünleri siz de alıp nasıl yollarsınız? Yani artık bir süre sonra zaman maliyeti, para maliyetinin önüne geçtiği için arkadaşlar çok daha farklı noktalara geliyorsunuz. Artık parayla ilgili bir derdiniz kalmıyor. İnşallah diyeyim o halde. Şimdi bölüm 7 de bu şekilde bitti. Bölüm 8 ara depo arkadaşlar. Bu da süreci online yönetmede ara depo da büyük rol alır burada. Ara depoların eyalet vergisi olmayan eyaletler de var. Yani ürünlerinizi doğrudan yolladığınız zaman eyalet vergisi ödemeden de ara depoları yönetebilirsiniz. Türklerin bizzat Amerika'da olan Türklerin ara depoları var. Panelleri çok kolay olan, anlaşılabilir olan ara depolar var. Ara depoda tabii ki de bu iş için önemli. Çünkü ürünlerinizin kalite kontrolünü yapacağınız paravan yer aslında köprü noktası burası. Ürünlerin tedarikçiden aldınız, ara depo köprüye yolladınız, oradan Amazon'a yolladınız. Bazı markalar da var. Diyor ki ben doğrudan barkodlayabilirim. Onun için ekstra ufak bir meblağ yazarım sana diyor. Barkodlayıp doğrudan Amazon'a yollarım diyor. O tarz markalar da var. Ama Chefcraft dedi ki ben label'lamıyorum, yani ben barkodlamıyorum. Senin ara depona yollayabilirim ya da işte kendi ev adresine yollayabilirim gibi gibi konuştu daha çok. Ara depolarda hem fiyat anlamında hem de güven açısından çok önemli. Çünkü siz süreci online yönetiyor oluyorsunuz. Uzaktan yönetiyor oluyorsunuz. Doğru mal kontrolü yapan, doğru paketleyen, kırılmadan etmeden, güzel label'layan, panelinin anlaşılabilir seviyede olan ve maliyet açısından da en mantıklı seviyedeki ara depolar var. Yani bir sürü ara depo var arkadaşlar. Belki yakın zamanda bir ara depo sahibiyle burada bir video yapabiliriz. Şu anda birçok ara depoyla kontak halindeyim Amerika'daki. Videoya uygun bir ortam olursa kısmetse burada da anlatırız birlikte. Bölüm 9'da arkadaşlar disiplin. Yani şu bölüm 9 olmadan diğer 8 tanesi boşa gidiyor aslında. Diğer 8 bölüm boşa gidiyor. Disiplin, ben disiplini nasıl sağlıyorum? Kesinlikle bir Google Excel'iniz bence olmalı. Ben normal fiziksel bir kağıda eskiden yazıyordum. Artık Excel kullanıyorum ki ekibimle birlikte online de aynı şeyin üzerinde çalışabilelim diye. Şimdi ekrana ben getireyim. Benim bu tarz Excel'lerim oluyor arkadaşlar. Eski dataları getireyim ben size. Burada baktığınız zaman hani ben neyi nereden yapıyorum, nasıl yapacağım, nereden alacağım, mail attık mı, döndük mü, ne yapacağız, ne edeceğiz gibi disiplinlerin hepsini kesinlikle yazaraktan çalışıyorum. Hani benim yarın ne yapacağım bugünden belli olması lazım ki ben bu operasyonu en iyi şekilde yöneteyim.
Gün günde ayırıyorum. Bir gün data günüm. Niş markaları buluyorum. Önce onun gerekli detaylarını yazıyorum. İkinci günde mail ve işte gerekirse telefonla iletişim günüm oluyor. O şekilde yapabilirsiniz. Bir gün ya da iki gün full data toplarsınız. 300-400 marka olduktan sonra da diğer gün aksiyon günü olur. Onlara mail geçebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle disiplin hani bu konuda çok önemli. Çünkü evinizden çalışıyor oluyorsunuz genelde. Yani kafanızda bir hadi yap hadi et olmuyor. Bu disiplini sağlamak da konfor alanında zor olabiliyor. Bence dışarıya çıkabilirsiniz. Hatta ben çok gariptir, size şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben evde pantolon ve ayakkabı giyiyordum ki disiplin sağlansın diye. Yani beyin böyle sanki bir işteymişim gibi hissediyordu beni. Her an dışarı çıkacakmışım gibi hissediyordu. O da benim <laughs> pantolon ve ayakkabı çok saçma dediğim gibi ama gerçekten işe yarıyordu. Evde o şekilde oturuyordum ve hani o işe odaklanmamı sağlıyordu. Çünkü pijamayla oturduğunuz zaman ciddiyet farklı oluyor açıkçası bence. Kıyafet de bu işte biraz önemli. Hani yaşadım, gördüm. Disiplin bu konuda çok önemli. Bakın ben mesela şu an bu videoyu çekerken çekmek için 3 gün plan yaptım. Hani ne konuşayım, ne yapayım, ne edeyim, ne anlatayım, ekranı ne yansıtabilirim gibi gibi. Bugün bir yorgunluk çöktü içime. Yapmasam mı etmesem de hazır yaz ayındayız zaten. <laughs> Gömleğimden de bellidir. Hani buradan işte denizvari bir yere gideceğim ya da işte havuzlu bir yere gideceğim. Hani ama dedim ki yapacağım. Yani yapacağım bunu. Ondan sonrasında o havuzu, denizi ya da işte dışarıdaki eğlenceyi hak edeceğim. Burada kendinize bir ödül sistemi koyun. Hafta sonu partileyeceksem eğer bugün bunu yapacağım ki o partileyince içim rahat olsun. Çünkü ben de şöyle oluyor arkadaşlar. Ben o partilemeye bu işi yapmadan gitseydim eğer içimde böyle bir burukluk olurdu, bir rahatsızlık oluyordu. Bunu da kendinize sağlayabilirsiniz eğer. Kendi kendinize laf geçirebilirsiniz o zaman. Onur, eğlenmeye gideceksin ama önce bunu yap. Tamam yaptım, hadi artık eğlen, sonuna kadar eğlen. Böyle daha çok eğleniyorsunuz öyle bir şey olduğu zaman. Bu çok önemli arkadaşlar. Bunu sağlayan bir insan Amazon'u da yapar, eBay'de, Shopify'de yapar. Disipline sahip bir insanın doğru yol haritasına ihtiyacı var. Ben dediğim gibi yani bunu insanlar yani biraz yanlış anlaşılabiliyor ama eğitim almalısınız arkadaşlar. Ben dediğim gibi ben çok fazla eğitim aldım. 30 bin dolarlık kafamın içinde Amazon'la ilgili bilgi var. Bütün iş modelleriyle ilgili eğitimler aldım. Hepsini izledim, notlar aldım, denedim, yanıldım, para kaybettim. Tecrübe en pahalı şey bu hayatta. Zaman da bence en pahalı şey. Bence eğitim önemli. Doğru yol haritasına sahipseniz, doğru disipline sahipseniz o sermayeymiş, yok oymuş, buymuş, markaymış. Bakın onlar hiçbir şey. Onlar hiçbir şey. Onlar en basitleri. En doğru olan şey, en gerekli olan şey bize disiplin. İkincisi de doğru yol haritası, bilgi. Çünkü yanlış bir eylemde disiplin zarar görüyor. O kadar emek verdim diyorsun. Olan şeye bak. Bütün her şeyi bırakabilmenizi ihtimal veriyor. Bu şekilde arkadaşlar doğrudan markalarla iletişime geçmek çok zor değil. Korkmayın. Açıkçası bu tarz YouTube'da bir içerik yoktu. Her şeyi en şeffaf şekilde yine sizle paylaştım. Bu kanalda elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama asıl bilgi birikimimi ustalık sınıfına aktarıyorum. Bunu içtenlikle söyleyeyim. Çünkü orası çok ciddi vaktimi alıyor ve bir hakkımı da almam gerekiyor açıkçası o anlamda.
Orada öğrencilerle Discord kanalı da var özel. Oradan konuşabiliyoruz öğrencilerle. Eğitime katılmış herkes de hem hizmet anlamında hem de yazılımsal anlamda birçok firmalarla bizim anlaşmamız var. Bir ekosistem kurduk. Çok ciddi indirimlerden yararlanabiliyorlar. Ben daha çok oradayım artık. Elimden gelince tabii yine YouTube'a da vakit ayırmaya çalışıyorum. Yeni insanlarla burada bu şekilde tanışmış oluyoruz. Doğrudan markalarla bu işin en güzel yanıdır ama birinci level değil, ikinci level'dadır. Çok zor değildir. Ben şunu iddia ediyorum. Bu şu anki bu videoyu izleyen herkes için. Bu dediğim 9 bölümü de sağlamış birisi, yani şu 9 bölümü de sağlamış birisi, şu gördüğünüz 9 bölüm sağlamış birisi en geç bir ay içinde bir markayla anlaşabilir. Ben buna inanıyorum arkadaşlar. 30 günlük çalışmada, güzel bir çalışmada. Ben mesela Chefcraft'ı sırf hani video için açıkçası bir 30-40 tane mail attım. 4 tane olumlu dönüş oldu ortalamada. İşte 2-3 tanesi böyle biraz daha hani numara verdi. Böyle biraz daha farklı sitelere yönlendirdi. Hani olumluydu ama benden değil de toptancımdan al gibi kısacası söyledi. Chefcraft direkt dedi benden alabilirsin. Marka yani direkt benden alabilirsin. Ben de bu video için açıkçası mail atmıştım. 30-40 maili de atmam. Benim niş marka bulmam, artık çok hızlandırdım bu işi yani çalışa çalışa. Niş marka bulmam, 40 tane niş marka bulmam yaklaşık 1 saatimi maksimum alıyor. O dediğim gibi Amazon'da rağbet gören ama çok globalleşmemiş, yani anlaşabileceğimize mümkün olan markalardan bahsediyorum. Ertesi günde mail attım. Total işçiliği alırsanız 2 ya da 3 saat maksimum. Bir markayla anlaştığınız zaman da arkadaşlar bu iş ömürlük bile olabiliyor. Yani bir markayla bir tutturuyorsunuz. Zaten alacağınız yer belli, ara deponuz belli, satacağınız listing belli. Ya 30 günlük işçilikte size ne kadar iş kalıyor Amazon FBA'de siz söyleyin. Yani ben bu ay 1000 dolarlık alım yapacağım. Chefcraft'ın işte şu şu ürününden alacağım. Sepete ekledim siteden. Ara depoya çektim. Amazon'a yolladım. Maksimum 30 günlük süreçte belki 7-8 saat işçilik süreci. 30 günde arkadaşlar. Ve örnek veriyorum işte 1000 dolarlık bir alım yaptım. En kötü bana 300 dolar bırakıyor. 10.000 dolarlık yaptım. 3000 dolar bırakıyor gibi düşünebilirsiniz. Düşünsenize 3-4 markayla anlaştınız. Yatırımcıları da buldunuz. Birden fazla Amazon hesabını yönetmeniz. Yani siz bir tek birey olaraktan 5 farklı Amazon mağazasını çok rahatlıkla yönetirsiniz. Bu dediğim 7 saatlik 8 saatlik süreçle. Tabii oraya gelmeniz için biraz zaman var. Bu yarın olacak bir şey değil. Ben size ileride neler olabileceğini anlatıyorum aslında. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Elimden geldiğince detaylandırdım. Biraz yorgundum. Araya sıkıştırdım. Dediğim gibi disiplini bırakmayıp yaptım bu videoyu. Umarım anlaşılır olmuştur. Kendinize iyi bakın.